Finike geceleri de Finike. Neyse, konu Finike değildi arkadaşlar aslında. Bir yanım, bakın karşıda Aydede var, gördünüz mü? Aydede bayağı güzel. Aydede WhatsApp çok güzel bak, dolma arkadaşlar. Finike'de falan çok olur. Evet, ikide bir Finike diyoruz. Neyse, umarım oraya da gideriz. Vallahi taksicinin orada da ateş yakmışlar ya. Allah akıl versin. Şimdi onların karbon monoksiti bize gelecek. Anlayamıyorum ya. Ateş yakacak ne var? Hava o kadar güzel ki. Yani bu havada nasıl ateş yakılır ya? Neyse. Bir yanım Mersin, bir yanım Gonya, yıkılasın dünya, beni üzdün ya. Toros dağlarından geçemez oldum. Yine yürür dünya, çıkamaz oldum. Bir yanım Mersin, bir yanım Gonya, yıkılasın dünya, beni üzdün ya. Evet ya, aslında gerçekten hani yıkılasın Angarya aslında. Evet, o şekilde arkadaşlar, tekrar söylüyoruz. Bir yanım Mersin, bir yanım Gonya, yıkılasın Angarya, beni üzdün ya. Ya tabi o coğrafyada Angarya değil Karaman var ama neyse, yine de bu şekilde ritim oluyor arkadaşlar. Yani o arkada şiirsel olarak mısranın sonundaki şeye ne deniyor işte. Yani orada bir uyum oluyor. Evet, cümle sonlarında. Bir yanım Mersin, bir yanım Gonya, yıkılasın Angarya, beni üzdün ya.